Merhaba arkadaşlar. Yuvarlak şekilde saksı yapacağız. Silikon kalıp yerine biliyorsunuz pahalı onlar. Plastik malzemeleri kullanacağım. Eski plastik kapları. Bu döktüğüm poliester reçine. Poliester reçinenin içine binde 6'lık kobalt oktaat çözeltisi ilave ediyorum ki bu malzeme hızlandırıcı olarak adlandırılır. Biraz sonra ilave edeceğim katalizörü aktive ederek polyesterin donmasını sağlar. Bu kullanacağımız ham madde, daha doğrusu döküm maddesi poliester. Şu anda katalizörü metil etil keton peroksiti ilave ettim ve karıştırıyorum. Binde 6'lık kobalt oktaatı poliester reçinenin maksimum binde 5'i kadar, katalizör olan metil etil keton peroksiti de poliester reçinenin maksimum %2'si kadar kullanıyoruz. Taban kısmını dökeceğim için hazırladığım poliester reçine karışımının içine renklendirilmiş granülleri dolduruyorum. Bunları karıştıracağım ve taban kısmının dökümünü yapacağım. Poliester reçineyi aktive eden ve reaksiyonu başlatan hızlandırıcı ve katalizörü aynı anda kullanmıyoruz. Ambalajlarını ayrı yerlerde depoluyoruz ve kesinlikle çıplak olarak birbirleriyle temas etmelerini önleyecek şekilde depoluyoruz arkadaşlar. Ve deminki bahsettiğim oranların dışında daha yüksek oranlarda kullanarak daha da hızlandırmaya çalışmayın. Yüksek ısı ve yangın çıkmasına neden olabilir. Taban kısmını döktüm. Yayılması için bir iki defa yere vurdum. Şu anda yan duvarlarını dökmek için hazırlık yapıyorum. Yine poliester reçine binde 6'lık kobalt oktaattan ilave ediyorum. Yani çok az yeterli bunun için. Dediğimiz gibi reçinenin binde 5'i kadar kullanmak yeterli arkadaşlar. Fazla koymak faydalı değil, aksine zararlı. O yüzden kullanırken abartmayın. Ve bu çalışmaları yaparken güvenlik önlemlerinizi alın. Eldiveniniz, koruyucu gözlüğünüz, maskeniz bulunsun. Havadar bir ortamda çalışın arkadaşlar. Katalizörü ilave ettim. Onu da karıştırıyorum. Ve karıştırdıktan sonra yan duvarların dökümüne başlayacağım. Silikon kalıplar çok pahalı olduğu için bu tür iç içe geçebilen plastik malzemeler, plastik kutular kullanıyorum. Çünkü plastiğe yapışmıyor. Ve kalıp malzemesi olarak kullanmak için ideal malzemeler.
Yan duvarların dökümüne başladım. Dolgu maddesi olarak hem dekoratif görünsün diye hem de reçineyi biraz daha az kullanmak için yine tabanda kullandığım renklendirilmiş granülleri kullanacağım. Bunlar kırılmış kaya granülleri arkadaşlar. Özel olarak renklendiriliyor. Ve bunları birbirine karıştırmayacağım. Tabaka tabaka döküp mümkün olduğunca estetik, dekoratif bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Hani bu çiçekçilerde kum çalışmaları olur. Kavanozların içine renkli kumları doldururlar. O şekilde bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Kullandığım renkler işte mavi, siyah, kırmızı, turkuaz rengine benzer bir renk. Şimdi bu iç kısımdaki, içerideki kutunun içine su dökmemin nedeni polyester sıvı olduğu için kutu hafif geldi ve kutunun altına yürüyüp kutuyu yukarıya kaldırdı. Duvar oluşumunu engelleyeceği için ağırlık koymam gerekiyordu. Bu nedenle ağırlık olması açısından su ilave ettim. Yan duvarlara döktüğüm kumun içine, renkli kumun içine reçinenin iyice girmesi için, kumun reçineyi emmesi ve blok haline gelmesi için ve arada bir bu şekilde sallamak gerekiyor. Evet, bir miktar kum, bir miktar reçine ilave ederek son aşamaya kadar geliyorum. Şimdi bu sallarken suyun dökülmemesi için kapağını kapatmakta fayda var. Çünkü su olumsuz etkiler polyester reçineyi. Hemen hemen son noktasına geldik. Daha doğrusu son tabakaya geldik. Gördüğünüz gibi. Şu anda daha da fazla malzeme koyamayacağım için son koyduğum kumların, çünkü reçine ilave edecek yerim de kalmadı. Son koyduğum renkli kumların reçineyi iyice emmesi için, blok haline gelebilmeleri için bir kaşık sapıyla dürterek reçineyi taşla iyice, yani taş dediğim renkli kumla iyice ıslatıyorum arkadaşlar. Çiçekçilerden alacağınız renkli kumları da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu bahsettiğim oranlarla yaptığınız zaman yarım saat içinde polyester reçine donar. Yarım saat beklettikten sonra kalıptan çıkartıyorum. İçerideki kutuyu çıkarttım. Gördüğünüz gibi Gayet güzel bir şekilde çıktı. Ve dıştaki kalıptan da ürünümü çıkartıyorum. Ve ürünüm hazır arkadaşlar. Poliester reçine kullanarak yaptığım, yani saksı olur, vazo olur. Yani biraz uzatabilirsiniz böyle, kalemlik olur. Bu şekilde kullanabileceğiniz el emeği bir ürün elde ettik. Yani hediyelik eşya olarak da kullanabilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.